Merhaba arkadaşlar. Bugün Pong oyunumuzla devam ediyoruz serimize. Efsanevi Pong oyunu yeniden yaratıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi ben hiçbir kısıtlama sunmayacağım. Direkt kendisi bildiği gibi yapsın. Bana tam bitmiş bir ping pong oyunu yap. Vanilla kullan diye de ekleyeyim. Başlasın. Bakalım nasıl yapacak. Bakalım tek prompt yapabilecek mi? İlk prompt hakkını verdik ona. Bakalım. Genelde aynı prompt atınca aynı cevabı verir. Bakalım sizde olacak mı bilmiyorum ama denemek lazım aslında. Açacaktır. Tamam, şunlar geçsin. Tamam, bu kadar. Bakalım nasıl yapmış. Güzel lan. Bir dakika, güzel güzel, beğendim. Güzel yapmış lan, bir dakika. Ama hızlı olmuş biraz ya. Galiba. Ya bak, fake atacaktım, onu atamadım, neyse. Ama güzel oyun yapmış arkadaşlar. Oyunumuz bitmiştir. <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar. Yapay zeka ile bu kadar kolay. Şimdi size bir özellik göstereceğim. Eğer beğenmediğiniz yer olursa şu şekilde seçebilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun diye söyledim. Biliyorsunuz, seçebilirim ama seçmeyeceğim şimdi. Enter full screen mode dediğimizde bir dakika lan. Aa, burada buton varmış. Bu yeni bölüm mü? Ne lan bu? Bir dakika, hiçbir şey anlamadım. Bir anda oyun değişti lan. Bir şey, yeni bölümler mi var bunda? Şaşırdım arkadaşlar. Oyunu böyle yapmış. Güzel bence. Şimdi demek istediğim buydu. Yani yapay zeka ile bir dahaki seride ne yapacağız? Sıfırdan fonksiyonel yapılacaklar listesi uygulaması yapacağız. Önceki seride zaten şey yapmıştık öncekinde. Tarayıcıda çalışan kişisel not defteri uygulaması yapmıştık. Demek istediğim bu arkadaşlar. Yapay zeka arayüzümüzle Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik ve tek promptta bir ping pong oyununu çok rahat yapabiliyor artık. Dosyalıyor, paketliyor, her şeyi hallediyor. Ve isterseniz burada birden fazla terminal de kullanabilirsiniz. Mesela terminal doldu, şu an çalışıyor diyorsunuz diyelim ki. Terminal açabilirsiniz ve paket istediğinizi yapabilirsiniz. Veya ne bileyim ek komut ekleyebilirsiniz. Dosya, yani resim atabilirsiniz diske buradan. Kaydetmeyi zaten söylemeyeceğim. Önemli değil o. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kaydolmanız şart. Yakında kaydolmadan da olacak şekilde gelecek. Bu kaydın amacı şu arkadaşlar. Her şey sunucuda depolandığı için bu şekilde. Tarayıcıda depolanan tek şey güvenliğiniz için tek bir şey depoluyoruz. O da model isimleri gibi şeyler. Onları orada depoluyoruz. Çünkü güvenlik amaçlı sunucuda tutmamız gerekiyor bazı şeyleri. O yüzden böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.